Evet arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle nar e, ekşisi yapacağım. Daha önceden az bir şey e, yapmıştım. E, onu da göstermiştim zaten size. Yine göstereyim. Biz bugün yasak, iş yerimizdeyiz. Paket servisiyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bugün hazır biraz da işlerimiz yokken biraz narımız vardı. Bir on kilo kadar. E, israf olacaktı. Baktık israf etmeyelim. Tabii ki değerlendirelim dedik. E, biraz zor oluyor gördüğünüz gibi haliyle. E, bir gecede beklettim arkadaşlar. Çünkü e, yaptığımız e, şey daha güzel kendine gelsin, altı sulansın diyerekten. Hiçbir e, madde koymayacağız arkadaşlar. Hiçbir suydu, şekerdi, şuydu, buydu, hiçbir şey koymayacağız buna. E, şimdi bu kadar e, yaptığımızı güzelce böyle bir e, kelgir yardımıyla arkadaşlar şöyle bir kovaya koyacağız. E, ben göstereceğim şu anda şöyle. Biraz zor oluyor biliyorsunuz. Ee, az az koyalım. Bu şekilde arkadaşlar koyduktan sonra elimize kuvvet diyoruz. Bunun suyunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bakın bakın. Gerçekten e, hiçbir şey sizin evde yaptığınız kadar lezzetli ve organik olmuyor. Şu anda bir çiğ köfte alın mesela arkadaşlar. Yanına getirdiklerinin e, şeylerin, ekşilerin hiç ekşisi olmuyor. Oysa bunun e, kendin yaptığın için, içinde de ne koyduğunuzu gördüğünüz için gönül rahatlığıyla her şekilde tüketebilirsiniz. Ben aslında bunun yarısını ekşi yapıp yarısını da böyle nar suyu yapıp içmeyi düşünüyorum. Çünkü geçenlerden vişnem vardı. Vişne suyu yaptım. İnanın iki gün üç gün dolapta içtik. Ne kolası ne meyve suyusu, hiçbir lezzet kendi yaptığınız gibi olmuyor. Tabii bu daha sıkılacak. Ben sadece şu anda size göstermek amaçlı. Gördünüz mü arkadaşlar? Renginin güzelliğine bakın. E biraz zahmet oluyor tabii ki haliyle. Ama olacak arkadaşlar, her güzel şeyin de bir zahmeti var yani. Ama organik, temiz, hijyenik, kendiniz en azından biliyorsunuz. E bu korona günlerinde de her şeyi kendimiz yapmaya e, öğrendik bildiğiniz gibi. <laughs> O yüzden e, hazır şeyken kendimiz uğraşıyoruz işte. Size de göstereyim, sizinle de bu bilgiyi paylaşayım dedim arkadaşlar. E, kaynatma aşamasında göstereceğim size. Bu ilk aşamamız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzememizi hazırladık. E, neydi bu? Nar ekşimizdi. Ee, gördüğünüz gibi bunu böyle büyükçe bir tencerede, tabii ki ben şu anda iş yerimi kapattım. Bunu evde yapmak zorunda kaldım. Çünkü e, biliyorsunuz hem e, Yasaktı. Biraz siparişlerim vardı. Onları verdim. Geri tekrardan eve geldim. Gördüğünüz gibi kaç kilo nardan, o bir kova nardan çıkan bu kadar arkadaşlar. Tabi bu olmuş değil hala. Bu kaynamaya bıraktım. Bu e, birinci aşama narları alıp güzelce yıkamak. İkinci aşama narları açmak. Üçüncü aşama ise arkadaşlar gördüğünüz gibi bu. E, bunu da koyduk. Şu anda kaynayacak. Biraz kaynıyor. Tabii ki bunun da aynı öbür şey yaptıklarımız gibi hani tatlılarımızı yapıyorduk, pekmezlerimizi falan. Üzerlerinin köpüklerini alacağız. E, biz böyle ben e, geldiğim zaman evde de duramadığım için e, istesem yarın da kaynatırdım arkadaşlar ama bugün kaynatmayı istedim. Gördüğünüz gibi kendi nar ekşinizi kendiniz yapabiliyorsunuz. Tabii bir sonraki aşamada arkadaşlar kaynadıktan sonra şişelemesini göstereceğim ben size. Ben bunu küçük şişeye, pet şişelere koymayı düşünüyorum. Çünkü ben bunu satacağım için beş yüz gramlık küçük şişelere koyacağım arkadaşlar. Cam değil, pet şişeyi kullanacağım. Onları da göstereceğim sizlere. Zaten ben daha önceki görsel resim olarak atmıştım arkadaşlar. Bunun koyuluğunu, rengini bir sonraki aşamada göreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son aşaması bayağı bir e, çoktu ama gördüğünüz gibi inanın burada çok az bir şey kalıyor. Şu anda sıcak. E, bu kadar cıvık olmayacak. Tabii soğunca biraz daha koyulaşacak. Bu da son aşamasıydı arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum ve afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Bu tür videolar için kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizin için küçük ama bizim için büyüktür arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.